Ali Karahasanoğlu. Mafya babası değil, bir C H P'li vekil ifşa etti, kimseden tık yok. Bir mafya babası yurt dışında kaçak yaşarken bir bürokrata, bir siyasetçiye iftira attığında bir bakıyoruz yedi mahalle koşmuş, çok doğru söylüyor, bak adam gerçekleri ifşa etti, ismi geçenler hemen görevden alınsın, savcılık bir dakika bile beklemeksizin dosyayı açsın açıklamalarıyla baş göstermişler. Saadet Partisi'nden Gelecek Partisi'ne, Deva Partisi'ne kadar dini kavramlardan haberi olanlar da aynı söylemi tekrarlıyorlar. İftiranın ne büyük bir suç olduğunu bilmemeleri mümkün değil. Belli kriterleri taşımayan insanların sözlerine itibar edilmemesi gerektiğine dair ayetten habersiz olmaları mümkün değil. Çünkü bunlardan kimisi ağzını açtığında elli yıllık siyasi hayatım diyor. Diğeri biz bu konuları bilmem kaç dilde kaleme aldığımız kitaplarda ayrıntılı yazdık diyor. Bir diğeri şu üniversiteyi bu fakülteyi birincilikle bitirdim diye söze başlıyor. Hadi soyut tanımlarla geçiştirmeyelim. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu tam olarak şunu söylüyor. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasakları ortadan kaldıracaklardı. yirmi yıl sonra bugün Türkiye tam manasıyla rüşvet çamuruna saplanmış bulunuyor. İddia sahibi Mine Tozlu, ben rüşvet vermedim mi diyor. Olsun, iftira diye bir günah yokmuş gibi. Temel Bey hiç istifini bozmuyor. yirmi yılın sonunda kolektif bir ahlaksızlıkla karşı karşıyayız diyor. Başka bir şey demiyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ise şöyle konuşuyor. İddiaların odağındaki isimler derhal görevlerinden istifa etmeli, savcılık harekete geçmeli. İddiayı bir mafya babası yapmış, belki de işini yürütemediği için bürokratlara uydurma isnatlarda bulunmuş, o bürokrat görevden alınırsa mafya babasının önünü açılma ihtimali ortaya çıkacakmış. Boş ver! Stratejik derinliğin profesöründen iyi mi bileceğiz? Bu ülkede başbakanlık yapmış bir kişi mafya babasını kendisine rehber edinmiş. Mafya babasının iddiasında ismi geçen kim varsa hemen görevden alınmasını istiyor. Deva Partisi'nin de tavrı farklı değil. Bunların hepsine bir saniyeliğine eyvallah diyelim. Temiz toplum hülyasıyla mafya babası da söylemiş olsa, iftira çıkma ihtimali de olsa, savcılar hemen soruşturmaya başlamalı, hatta ihtiyaten görevde olanlar varsa kenara çekilmeli diyelim. Peki, şimdi sıkı durun. Samimiyet testine gireceğiz. Sizi dürüstlük imtihanına sokacağız. Bu sefer iddia sahibi olan kişi mafya babası değil. Bazı olaylarda kendisi de usulsüz işlemlere karışma iddiasının muhatabı olmuş ama mafya babasının yanından bile geçmez.
Partisinden bir belediyeden alınmış bir iki ihaleden başka kamuoyunun kendisine yönelteceği bir iddiası yok. Öyle adam kaldırma, haraç alma, şunun malına çökme, bunun şirketini ele geçirme iddiası en azından ben hiç duymadım. Kendisi C H P'den de bir dönem milletvekili olmuş bir kişi. Adı Barış, soyadı Yarkadaş. İddia ise bu da iddia. Savcıyı göreve çağırıyorsanız burada da çağırın. Soruşturma açılması gerekiyorsa buna da açılsın. Der ki Barış Yarkadaş, H D P'nin verdiği oyla kazanılan belediyelerde İYİ Partililer ihaleler aldılar. Tek tek biliyorum, konuşturmasınlar beni. Haydi millet, koşsanıza. Bakın merkezi yönetimi boş verin. Sadece belediyelerde iş başına gelen Millet İttifakı'nın ihaleleri nasıl paylaştığından bahsediliyor. Yolsuzluktan bahsediliyor. Koşun, yok mu kenarda köşede kalmış tuzunuz? Ben de buradayım desenize. Temel abi, Ahmet Bey, Ali kardeş, koşun. Savcılık derhal soruşturma açmalı. İhaleler hangileridir? Nasıl paylaşılmıştır? Ayrıntılarıyla soruşturulmalı. İhaleyi yapan bürokratlar hemen istifa etmeli desenize. Niye susuyorsunuz? Hani yolsuzluğa karşıydınız? Rüşvet çarkı vardı. İhalelere yandaşlar gidiyordu. Mafya babası da söylese bunlar ciddiye alınmalıydı. Şimdi konuşan mafya babası değil. Halen C H P zihniyetinde söylemleri sürdüren o partinin de milletvekilliğini yapmış bir isim. Açık açık söylüyor. Konuşturmayın beni diyor. Daha ne desin? Bazı okurlarımız bir şeyler daha desin diyorlarsa buyurun desin. H D P'lilerin verdiği oylarla belediye başkanları seçilecek, orada daire başkanlarınız, genel müdürleriniz olacak, ihaleler alınacak, ondan sonra da hey, yok mu duyan? Savcıya gidip bir dilekçe vereniniz yok mu? Barış Yarkadaş'ın iddiaları hemen soruşturulmalı diyen bir adamınız yok mu? Mafya babası Türkiye'de değil. Savcının onu dinleyebilme imkanı yok. Savcının önüne geldiğinde sen önce şu suçlardan savunmanı yap diyecekler. Ama şimdi mahalli seçimlerde C H P artı İYİ Parti artı H D P ittifakını itiraf eden bir eski milletvekilinin açıklamalarıyla karşı karşıyayız. İhalelerden bahsediliyor. Desteklenen isim belediye başkanı olunca liyakat esasına göre değil, parti kontenjanı dikkate alınarak belirlenen daire başkanlarından bahsediliyor. Bölüşülen genel müdürlüklerden bahsediliyor. Bu daire başkanları bu genel müdürlükler sayesinde alınan ihalelerden bahsediliyor. Konuşturmayın beni diye tehditler de savruluyor. Hadi bakalım bir savcı çağırsın Barış Yarkadaş'ı, sorsun kendisine.
Konuşturmayın ne demek? Hem paylaşılan kadroları biliyorsun, hem paylaşılan ihaleleri biliyorsun, hem de tehdit mi ediyorsun, hem de şantaj mı yapıyorsun? Birilerini bir şeylere zorlamak için bildiğin yolsuzlukları mafyavari metotlarla kısmen açığa çıkartıp gerisini esas amacın için kendinden mi saklıyorsun demeli. Savcı bunu derken S P, Gelecek ve Deva partilerinin genel başkanları da eğer dürüst iseler, eğer ilkeli iseler, eğer yolsuzluklara gerçekten karşıysalar Barış Yarkadaş konuşmalı, savcılar bu yolsuzlukların üzerine gitmeli açıklaması yapmalılar. Hadi siyasetçiler, dürüstlük imtihanına dürüst müsünüz yoksa ben olmasaydım sen bir hiç idin kibrinin esiri mi? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, İ B B'yi paylaştınız, şimdi bakanlıkta mı kavga çıkaracaksınız? AK Parti'nin yanlışına yanlış diyeceğiz çıkışıyla siyaset yapan muhalefet mensupları, AK Parti hep doğru yapıyor, hiç mi yanlışı yok diyerek iktidarda olmanın dezavantajını taşıyan partinin küçük küçük yanlışlarını kendi ortakları olan diğer muhalefet partilerinin yanlışlarından daha büyük gibi göstermeye çalışan, AK Parti'ye de yakın bir duruş sergileyen siyasetçiler, buyurun sizleri bir teste tabi tutalım. İyi Partililer, Gelecek Partililer, Deva Partililer, buyurun yanlışa yanlış diyeceğiz iddiasındakiler. C H P eski milletvekili emekli albay Dursun Çiçek, C H P olarak iktidara geldiğimizde H D P'ye bir iki bakanlık verilebilir açıklaması yaptığında C H P adına konuşma yetkisi yok ki, üstelik şu an milletvekili değil, sadece C H P eski milletvekili diyerek o çıkışın üstünü örtmeye çalışanlar, şimdi C H P'de halen milletvekili olan Gürsel Tekin'in şu açıklaması için ne diyecekler bekliyoruz. Benim hiçbir geri vitesim yok, ben ne söylediğimi biliyorum, tarih beni haklı çıkaracak. H D P konusu Çiçek'e başka bir T V'de sorulmuş, o da elbette neden olmasın demiş. Şimdi bir akıl tutulması yaşanıyor. Demokrasi diyoruz, millet iradesi diyoruz, siyasi partiler olarak seçime gideceğiz ve milletimiz de onlara oy verecek. Milletin oy verdiği bir siyasi parti seçilecek diye giriş yapıyor. Bu ülkede milletin oy verdiği hem de sandıktan birinci parti olarak çıkarttığı Refah Partisi, Anayasa Mahkemesi tarafından dandik gerekçelerle kapatıldığında, biz bu ülkeyi sokakta bulmadık, Refah Partisi kapatılmayı hak etti diyerek o karara alkış tutanlar şimdi bize demokrasi dersi veriyor. Devam ediyor Gürsel Tekin. H D P mecliste temsil ediliyor, bunu hak sayacaksınız ama bu ülkeyi yönetmek için H D P'yi saymayacaksınız. O zaman millet iradesi nerede kaldı? O zaman bu seçmen yarın nasıl oy verecek? H D P'ye bakanlık verilebilir, her partiye de verilebilir. O da anayasaya göre seçime bir hak kazanmış partidir.
Söyleme bakar mısınız? Daha iki ay önce P K K'lı teröristle fotoğrafı çıkan, bağlantıları ortaya dökülen H D P milletvekili Semra Güzel'in dokunulmazlığı kaldırılmak istendiğinde isteksiz davranan C H P ve mecburen evet oyu kullanan C H P, daha başka dokunulmazlık dosyalarında H D P'liler lehine oy kullanan C H P, şimdi bize diyor ki H D P'yi meşru parti olarak göreceksiniz ama bakanlık vermeyecekseniz nasıl olur bu? Refah Partisi'nin seçimlerden birinci çıktığı halde hiçbir cinayetle bağlantısı yokken illegal eylemlere desteği iddia olarak bile dillendirilemiyorken kapatanlar, kapattıranlar, kapatılmasına alkış tutanlar R P'nin yüzde yirmi bir oyuna hiç bakmadan, sonrasında kurulan Fazilet Partisi'nin yüzde on beş oyuna hiç bakmadan kapattıranlar, şimdi yüzde onluk H D P'ye halkın oy verdiğini, o partinin P K K ile sıkı bağlantısı olsa bile sandıktan çıktığını söyleyerek kapatma davasına muhatap olmaması gerektiğini söyleyenler, şimdi H D P meşru bir parti savunması yaparak bakanlık verilmesi de meşrudur alıştırması yapıyorlar. elli bin kişinin katili P K K'nın başı Apo'nun heykelini dikme sözü veren H D P meşru bir parti ise R P milyon defa meşru partiydi. Ama kapattınız, kapattırdınız, kapatılmasını anayasa ihlali olarak görmediniz. Laf olsun torba dolsun babından anlatmıyorum. O kapatma sürecinde aktif rol oynayan Yekta Güngör Özden'den başlayın Necdet Sezer'e kadar. A İ H'm'de R P'nin kapatılması anayasa ihlali, insan hakkı ihlali değildir kararına imza atan Rıza Türmen'e kadar hepsi C H P zihniyetinde, hatta sonuncusu düne kadar C H P içinde milletvekili olan isimler değil mi? H D P meşru bir partiymiş. Şu an hakkında kapatma davası açılmış bir partiyi bile güzelliyorlar. Bakanlık verilebilir mi diyorlar. Sonra da Meral Akşener'in dilinden bu ülkede milliyetçilik edebiyatı yapıyorlar. Evet, İYİ Parti adına iki milletvekili Gürsel Tekin'in H D P'ye bakanlık verileceği sözüne itiraz etmişler. Müsavat Dervişoğlu, Gürsel Tekin beyefendi kendi namı hesabına verecek bir şey varsa kime isterse ona versin. Densizliğin, hadsizliğin ve ilkelerimize saygısızlığın bir anlamı yok demekle yetinmiş. C H P'nin planı, hazırlığı bu yöndeyse biz bu ittifakta yokuz dememiş, diyememiş. İYİ Parti Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, İYİ Parti'nin hassasiyetlerine, Genel Başkanımızın terör örgütünün gölgesinin bile düştüğü yerde olmayız beyanına, asgari ittifak hukukuna ve nezaketine rağmen kime sordunuz da kime neyi veriyorsunuz demiş.
Ama bize sorulmadan bir şeyler veriliyorsa biz burada eşekçi başı değiliz dememiş, diyememiş. Verilen hem de terör örgütünün uzantısı olan bir parti ise biz orada hiç olmayız diyememiş. Kimsenin arasına nifak sokmaya çalışmıyorum. Kimsenin kimseyle arasını bozmaya çalışmıyoruz. Herkesi dürüstlüğe çağırıyorum. H D P'lilerle birlikte bir seçime girilmesini İYİ Parti makul buluyorsa bunu açık açık dillendirmeli. Milleti aldatmamalı. Bu yönde hazırlığı olan C H P de önce eski vekile, sonra halen vekil olan birisine, yarın belki genel başkanına ısındıra ısındıra bu söylemleri tekrarlatma yerine dürüstçe planını açıklamalı. İYİ Parti'nin itiraz eden görüntüdeki cevval milletvekilleri de halkı aptal yerine koymamalı. Mahalli seçimlerde H D P ile birlikte büyük şehirlerde aday göstermeyip C H P'li adayları destekleme konusunda P K K'nın uzantısıyla birlikte hareket ettiniz. Bir oldu bittiyle seçmenin gözünden bu kirli ittifakı kaçırdınız. Şimdi afra tafrayla H D P'liye bakanlık vermeyi kime sordunuz diyorsunuz ama inandırıcı olamıyorsunuz, olamazsınız. Çünkü Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Siz İ B B'yi H D P ile bölüştünüz, iştirakleri, genel müdürlükleri, hatta kadroları bölüştünüz, yardımları, destekleri bölüştünüz. Şimdi bir bakanlığı, iki bakanlığı vermekte mi H D P'ye itiraz edeceksiniz? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.